Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Çok değerli izleyicilerimiz, bugünkü dersimizin konusu MA'ÛN SÛRESİ. Maun yardım veyahut da zekat manasına, yardımdan bir çeşit olmak üzere e, MA'ÛN suresini işleyeceğiz. Mekke'de inmiş ve yedi ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yükezzibu biddin. E, mim'i anlamında soru harfi. Ra'eyte, ra'a fiili.
Görmek.
Evet, görmek. Ra'eyte deyince sen gördün.
Sen gördün.
Soru harfini eklersek gördün mü?
Sen gördün mü?
Gördün mü? Ellezi, kimseyi gördün mü? Yükezzibu biddin, dini yalanlayan kimseyi gördün mü? Gramatik olarak bakarsak e soru harfi, ra'eyte, ra'a fiil mazi, ra'eyte sen gördün anlamında buradaki t de fail.
Mazi fiil. Fail.
Muttasıl zamir ne mahallinde olur?
Ref mahalli.
Ref mahallinde, çünkü failin harekesi ötredir. Zamir olduğu için mebnidir. O halde mahallinde demek durumundayız. Ellezi bakın fiilden sonra gelmiş. O zaman fiilden sonra gelirse e, ne oluyor?
Mef'ul.
İsmin, yani cümlenin unsurlarından biri oluyor. İsimden sonra gelseydi sıfat olacaktı. Burada e, fiil cümlesi fiille başladığına göre burası da mef'ul. Kimi gördün mü? Ellezi, kimseyi gördün mü? O zaman ismi mevsul ne mahallinde? Nasb mahallinde. İsmi mevsulden sonra gelene ne diyorduk? Sıla.
Sıla.
Sıla bir fiil cümlesi.
Fiil cümlesi.
Yükezzibu, yalanlayan kimseyi gördün mü? Dolayısıyla kezzebe, yükezzibu, tekziben fiili muzari gelmiş burada. Yükezzibu. Faili hüve gizli zamiri. Evet, bir dini car mecrur kezzebe biyle kullanılmış. Dini yalanlayan kimseyi gördün mü? Bir sonraki ekran. Ee, şimdi fezalike denilerek dini yalanlayan kimsenin özelliğine geçiliyor. Fezâlikellezî yedu'ul yetim. Zâlike.
Zalike işte hani yukarıda o yalanlayan kimse. F'si e, rabıta cümle devam ediyor, bağlaç. Zalike ismi işaret. Dolayısıyla isimle başlayınca da müpteda olmuş oluyor. İsmi işaret ne mahallinde diyoruz? Ref mahallinde. Ellezi haber. Yine ismi mevsul ref mahallinde. Fezâlikellezî ki o, yani e, dini yalanlayan kimse yedu'ul yetime. Da'a yedu'u. Burada da muzarisi gelmiş. Tabi isim mevsulden sonra geldiği için sıla. Sıla bir fiil cümlesi. Da'a yedu'u. Yedu'u burada muzari fiil. E, kimi itip kakar? Yetimi itip kakar. Dolayısıyla kimi sorusunun cevabı bize neyi verir? Mef'ulü verir. Mef'ulün harekesi de mansuptur. Burada gördüğümüz gibi. E, dini yalanlayan kimsenin özelliği yani. E, bunlar bir müminde olmaması gereken şeyler. Yetimi itip kakmak. E, işte Ebu Cehil için söylendiği, e, onun e, vasisi oluyor. Yani bir yetimi, kendisinden bir şey isteyeni, isteyen bu yetimi itip kalktığı, kovduğu e, söyleniliyor. Onun şahsında kıyamete kadar onun gibi insanlar olacaktır. E, bunu yapabilecek, yetimin kalbini kırabilecek e, kişinin dini yalanlayan bir kimse olduğu, eğer bunu müminler yapıyorsa bu ancak dini yok sayan, dini, e, dini hayatında yer vermeyen bir kimsenin özelliği olduğu ifade ediliyor. Bir sonraki ekran. وَلَا يَهُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. La yahuttu. Hatta yahuttu teşvik etti. La yahuttu teşvik etmez.
Teşvik etmez.
Ala ta'amil miskin. Yoksulun doyurulmasına, yoksulu doyurmaya yani teşvik etmez. E, teşvik etme bakın e, doyurulmasına değil doymasına, yani orada aslında yoksulun hakkıdır doyurulmak. İmkanı yoksa bir şekilde e, miskin yani e, bir günlük yiyeceği olmayan e, fakir, acilen bunun doyurulması bütün e, etrafındaki kişilere üzerine vaciptir. Dolayısıyla e, şarttır. Burada da görüldüğü gibi la yahuttu teşvik etmemesi bile suç sayılmaktadır. E, gramatik olarak bakarsak la yahuttu fiilin sonunda herhangi bir hareket olmadığına göre burası nefi istikbal. İstikbal la kısmı nefi harfi, yahuttu kısmı fiili muzari, yahuttu derken faili hüve gizli zamiri. Yani o geride kalan e, yetimi itip kakan, dini yalanlayanın özelliğidir ancak yoksulun doyurulmasına teşvik etmemesi.
Ala harfi cer, taami mecrur isim, aynı zamanda muzaf, el yok, tenvin yok. O halde muzaf, el miskini kelimesi de muzafun ileyh ve de mecrur.
Muzafın ileyh mecrur.
Bir sonraki ekrana alıyoruz. Evet, bakın arkasından Rabbimiz feveylül lil musallin buyuruyor. Fe hani cümle, bütün bunlara eğer sahipse bir insan feveylün, yazıklar olsun. Vay haline. Lil musallin, o namaz kılanlara. Oo, burada görüyorsunuz salla, yusalli, namaz kıldı. Yu yerine muyu koyduğumuz zaman ismi fail, yani o fiili yapan kimse. Musallune ötre hali, musalline üstün ve esre hali. Harfi cerden sonra gelince cemi müzekker salimin, değil mi? Ne hali? Mecrur hali. Ee, burası feveylün müpteda, harfi cerle başladığı için şibhi cümle.
Şibhi cümle.
Car mecrurdan oluşan şibhi cümle ref mahallinde haber.
Mecrur.
Evet, burası çok önemli. Yani bu hitap kafirlere değil, namaz kılanlara. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki, bir sonraki ekranı alalım. Musallinin isminden sonra geldiği için ellezine, o musallinenin nesi oluyor? Sıfatı. İsmi mevsul ne mahallinde?
Cerme.
Cer mahallinde. Çünkü lil musalline denmişti. O namaz kılanlar ki hüm, onlar. İsmi mevsulden sonra gelen sıla.
Sıla cümlesi.
Sıla bir isim cümlesi.
İsim cümlesi.
Çünkü zamir de isimdir. İsimler grubundandır. O halde burası kendi içinde müptedası. Tabi munfasıl zamir müpteda olunca ne oluyor? Ref mahallinde. An salatihim, car mecrur. Namazlarından sahun, gafildirler. Ki onlar namazlarından gafildirler. Ee, buraya ismi e, zamir, hani sıla isim cümlesiyle başlamış. Sıla bir isim cümlesi, hüm müpteda, munfasıl zamir ref mahallinde. An salatihim derken an kısmı harfi cer, salati mecrur isim, aynı zamanda muzaf, him kısmı muzafun ile.
Mecrur. Muzaf. Muzafın ileyh.
Dolayısıyla muttasıl zamir ne mahallinde?
Cer mahalli.
Cer mahallinde. Sahun, hüm müptedasının nesi?
Haberi.
Haberi. Ve görüyorsunuz une ile bitmiş. O halde cemi müzekker salim ismin merfu hali. Aslında bu kelime es-sahi, es-sahi.
Yani sonunda illet var. Fakat e, es-sahi, es-sahi yani es-sahune cemisi, cemisi gafil, yanılan, gaflette olan. Buradaki hemen bir cümleyle açıklayacak olursak, bakın e, yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarından gafildirler. Yani bunlar namaz kılıyor ama namazlarının şuurunda değiller. Şimdi burada fi salatihim denmemiş. Yani namazlarında gafildirler. Yani kaç rekat kıldı, üç müydü, dört müydü, beş miydi diye yanılan bir kimse değil bu. Namazının bilincinde değil. Çünkü namaz es-salatu tenha anil fahşai vel münker. Yani insanı ne yapar? Kötülüklerden alıkoyar. Ee, bazıları bu hani münafıklar için e, dendiği söylenmiş. Fakat e, görüyorsunuz arkadaşlar, namaz kılan diye, müşrikler diye, kafirler diye herhangi bir ayrım yapılmamış. Burada direktman namaz kılanlardan bahsetmiş ve namazlarının şuurunda olmayanlardan bahsetmiş. Namazı kendisine tesir etmeyen kişiler. Çünkü bir sonraki ayeti alalım. Evet, ellezine ki onlar, hüm yani onlar, yuraune gösteriş yapıyorlar. Eğer normal bir Müslüman e, yalnızken namaz kıldığıyla başkalarının arasındaki namazı farklıysa, insanlara gösteriş yapıyorsa, mürai, ra'a, yurai, yurai, yurai yani yuraune, yuraune gösteriş yapan, yani müfaile babından ra'a, yurai. Arkadaşlar gösteriş yapanlar, yani bu e, namazlarından gafil olanlar, önceki ellezineden bedel onları tekrar ediyor. E, tabi yazıklar olsun o namaz kılanlara denmişti. O musallinenin ikinci sıfatı da denmiştir. O zaman isim mevsul cer mahallinde. İsmi mevsulden sonra gelen ne oluyordu?
Sıla.
Sıla. E, zamirle başladığına göre sıla bir isim cümlesi.
İsim cümle.
Dolayısıyla müpteda. Munfasıl zamir, yani ayrı zamir ne mahallinde olur müpteda olunca?
Ref.
Ref mahallinde. E, haber bakın bir fiille başlamış. O zaman ne diyoruz? Fiil cümlesi ref mahallinde, muzari fiil cümlesi.
Ref mahallinde.
Vav kısmı da fail cemi vavı, muttasıl zamir cemi vavı ref mahallinde fail olmuş oluyor. Ki onlar gösteriş yaparlar. Ve yemne'ûnel ma'un. Mena'a yemne'u mani oldu, engel oldu. Yani ki onlar hem gösteriş yaparlar insanlara, yani ihlas yok içlerinde, ve yemne'ûne mani olurlar el ma'un.
Maune e, yardım demek. Ve yemneunel maun yardım veyahut da işte birisi birisine yardım edecek. Ya ne yapacaksın, sana mı düştü yardım etmek? Veyahut hayırlı bir iş yapılıyor. E, diyelim ki Arapça öğrenmeye gidiyor, hayır işlemeye gidiyor. Ya ne yapacaksın Arapça öğrenip de? Bunu bir Müslümanın ağzından duymak çok acı veren bir şey. E, görüyorsunuz çalışan insan çok rahat Kur'an'ın manasını anlayabiliyor. Şahsen bizim öğrencilerimiz arasında altmış beş yaşında insan da var, altmış dokuz yaşında insan da var. Eğer ihlas ve istek varsa bunun karşısına çıkabilecek başka bir engel yoktur. Allah'ın izniyle öğrenir, mutlaka öğrenir. Dolayısıyla kim bu hayra engel olursa, e, hayırlı işlere engel olursa yazıklar olsun e, o namaz kılanların haline diyor. Ayet-i kerime açık ve nettir. E, yemneune gördüğümüz gibi fiil muzari ve cemi arkadaşlar. E, şu vav kısmı ne oluyordu? Fail. Değil mi? Cemi vavı muttasıl zamir ne mahallinde? Ref mahallinde. El maune. Neye engel oluyorlar? Yardıma, hayra, maun, e, hayırlı işler, yardım, zekat, yani içinde hayır olan şeylere engel e, olurlar diyor. O böyle bir e, sıfatı varsa bir Müslümanın, bir namaz kılanın aynı yazıklar olsun hitabına e, müstahak olmuş oluyor.